Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu oyuncaklarımı tanıtacağım. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Buğlem'le evde bulunan işte arkadaşlarının hediyeleri, bizim annesinin, babasının, anneannesinin aldığı oyuncaklar, kutu açılışı yapacağız.
Evet. Hediyelim.
Oyuncaklarını tanıtacak Buğlem size. Puzzle'larımız var içinde, değişik oyunlarımız var.
Her şey.
Biz sadece kutuda olanları bugün size tanıtacağız.
Evet.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
İlk neden başlıyoruz?
Tren.
Evet.
Tren gider.
Tren gider, rayların üzerinde gider. Bunu bu biz Buğlem çok küçükken yüz birden almıştık. Çok da uygun fiyata almıştık bunu.
Bir yerden almış. Ben
Buğlem arada sıkıldığı zaman bununla sürekli oyun oynuyor.
dur, dur, dur babacığım.
Hepsini gösterme, sadece vagonları göster. Çalışıyor mu tren şu an? <laughs> Tamam, bu çalıştı. Kapatalım bunu.
Ötekiler.
Diğer kutularımıza geçelim.
Sonra oynayacağım ben. Şimdi müzik.
Oynayacağım mı? Evet. Elektronik davul setimiz. Bunu da yüz birden mi almıştık? Ben almıştım hatta bunu.
Evet, ben yoktum.
Sen vardın da çok küçüktün, hatırlamıyor olabilirsin.
Bir yaşında mıydım, iki mi?
Yok, iki, iki ya da üç yaşındaydın. Benim çok merakım vardı. Hem ben yani Buğlem'den daha çok ben oynamışımdır bunu. Davul seti elektronik.
Şimdi de oynamak istiyorum.
Ama onu şimdi çalıştırma şansın olmaz.
Dur dur.
Çünkü elektriğe takmamız gerekiyor ona. Prize takmamız gerekiyor.
Bir göstereyim o zaman. Bir sopamız var. İkinci sopam da vardı.
Orada sopası.
Nerede?
Kutunun kenarında bak.
Nerede?
Nasıl bir davul olduğunu göster arkadaşlar sadece.
Bunları yere koyuyorum.
Bunlar ayak pedalları, davul sesleri çıkartıyor. Evet.
Bu da bizim şu sopalar.
Sandalyeye oturarak anlatırsan arkadaşlara daha güzel olur.
Ne?
Daha güzel görüntü alırız.
Bu duvarlarda bunu böyle çalınıyor. Çok ses çıkıyor tabii.
Evet, şu an prize takmadığımız için duyamıyorsunuz haliyle.
Düt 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 düt.
Ama istiyorsanız bununla ilgili bir size video yapabiliriz.
Evet.
Evet, diğer kutumuza geçelim Buğlemciğim.
Şunu kaldırayım.
Aldık kesin bu şey. Bu da bizim bir oyunumuz, çok farklı.
Evet, bu biraz
Oynanabilir şimdi de.
neydi bunun ismi?
Bu, bunun adı da şunu dizme.
Tangram.
Şu an oynamaya gelmedim, size gösteriyorum çünkü.
Bunda bir kare yapmaya çalışıyoruz. Değişik üçgen şekiller var, kare şekiller var, dikdörtgen şekiller var.
İstediğim.
Bunda kare yapmayı çalışacak Buğlem.
Siz de alabilirsiniz isterseniz.
Evet.
Nereden almıştı?
Bunu annen almıştı galiba, hatırlamıyorum annenin nereden aldığını.
Ben, ben de hatırlamıyorum. Belki.
Değişik şekillerde, değişik cisimlerle kare yapmamızı sağlayacak.
Üçgen. İstediğimiz yani.
Evet. İstersen bunu da atlayalım. Daha çok kutumuz var.
Uuu, çok. Videomuz bitmez galiba, açılır. Sabaha kadar olur.
Sıradaki kutumuz ne?
Bizim en çok...
İsmini göster şöyle bir. Açmadan önce bize doğru çevir.
Ay.
Meslekleri öğreniyorum kutusu. Bunun üstünde kartlar var. Meslek gruplarını sağlıyorsun.
Mesela bu bu. İşte onun altını buluyorsun.
Mesela sen şimdi ne yapıyorsun?
Mesela ben şu an pilot yapıyorum. Dizelim şunları şöyle. Aşçı. Ben
Sen gövdelerini bul onun. Bir tane arkadaşlara gösterelim.
şekilcikten mi?
Yo, doktoru mesela doktoru bul. Evet.
İlk üstünü koyalım.
Bir de bacakları olacak onun.
Bakalım neymiş?
Yeşil bir bacak verecek, bulacaksın ona.
Kare. İşte mixliğimiz böyle. Doktor.
Bakayım ben arkadaşlara ben bir yakın çekim yapayım. Normalde üstsüz bir spa var, velet var. Buna meslek grubunda neyse onu giydiriyoruz. Şu an biz doktor yapıyoruz.
Ben belki büyüyünce doktor olacağım.
İnşallah doktor olursun.
Evet.
Zor bir meslek ama bu şekilde doktor oldu.
Evet.
Böyle bir oyunumuz. Değişik meslek grupları var içinde.
Ama ben öğretmen olmaya karar veriyorum.
<laughs> Sen daha çok meslek değiştireceksin Buğlem.
Evet. Çok.
Evet, sıradaki.
Neyse,
Haydi anlat.
Hadi.
Biz bunu Buğlem'le çok oynuyoruz.
Mesela
Mesela sen bana ver iki üç tane.
tamam.
Ben sana anlatmaya çalışayım.
A.
Sen de bil.
Tamam.
Şöyle kartlarımız var.
Ben bir görmüyorum. Arkadaşlarım görüyor tabii.
Her şey olabilir. Nesne olabilir, meslek grupları olabilir, hayvanlar olabilir, uzay olabilir, hayvanlar olabilir.
Baba hadi anlat.
Mesela ben bunu Buğlem'e anlatıyorum. Üstünde anlatmam gereken ipuçlar var.
Görüyorsun.
Bal
Arı.
deyince hemen arı olduğunu Buğlem bildi. Mesela e, biz ilaçlarımızı nereden alırız?
Eczane.
Eczaneden alırız. Eczaneydi. Sen bunu çok seviyorsun.
Park.
Ee, <laughs> park değil. Şort, bikinini giyiyorsun. Ee, simidin var. Simidini takıyorsun. Kolunu takıyorsun.
Yüzmek.
Evet, yüzmek gibi bir oyun. Biz bunu tabu gibi bir şey. Biz bunu çok,
Evet, biraz bu. Siz de alın. Nereden almıştık? yüz birden.
vallahi onu da bilmiyorum. Ya hediye gelmişti sana.
yüz birden almıştık.
Evet.
Babam da bu bir babamın arkadaşı, yani bir oradaki
Bizim iş yerimiz sağ olsun bunu hediye etti Buğlem'e.
bir gösterelim isterseniz.
Sumo oyunu.
Baba hadi bir gösterelim arkadaşlar. Hangi renk olacaksın? Hangi renk olacaksın?
Beyaz.
Tamam. Bana artık kırmızı kaldı. Şurada bir tane şey döküldü.
Tamam, ben buldum.
Babam aldı. Hadi yapalım. Şimdi dizelim babacığım.
Bu yeni bir oyun olduğu için bunu yeni geldi bize.
Hadi baba.
Buğlem çok iyi öğrenemedi ama yine oynayabiliyoruz.
Evet. Hadi dizelim.
Tamam, benim beyazları da ver bana.
İlk ben dizeceğim. Nereye dizeceğim?
Tamam, bu şekilde dizmeye devam et.
Bu bu.
Evet.
Dur ben şurayı yapayım baba. Aslında babamın adını bilmiyorsunuz değil mi?
Yani bu çok ünlü bir oyun değil ama sumo
Oyunu demek istiyoruz.
çok zevkli bir oyun.
Göster.
Burada
Şuraya
amaç topları, rakibin toplarını dışarıya atmak.
kırmak.
Birazdan göstereceğiz Buğlem'le.
Al bakalım baba. Bir de aynısı bir tane oyun var aynısı. O da şu. Şuradaki oyun.
O değişik, daha değişik bir.
Şunu atıyoruz. Bu kadar. Değil mi? Biraz kolay.
Evet.
Şimdi hadi oynayalım be.
Hadi sen başla istersen. Bir dakika. Evet.
İkili kırabiliyor.
Üçlü ikiliyi kırabiliyor.
Üçlü.
Evet.
Sen iki
İkili birliği kırabiliyor. Biz Buğlem'le bir alıştırma oyun yapıyoruz.
kırdın mı beni?
Kırmadım daha, dışarı atmadım. Dışarı atana kadar. Hmm.
Şu an bu kaplumbağa mı benzedi anlamadım.
Bir dakika. Heh. Dörtlü oynayamıyorsun. Üçlü oynuyordun.
Ben yanlış.
O ya-, yanlışlıkla gönderdin. Şimdi ben üçlü ikili ittireceğim.
İkili. İkili mi?
Evet.
Beni ikili ikiledi. İnşallah bir dahakine ikili yapmam.
Yanlışlıkla yaptı. Ben şimdi Buğlem'in topunu dışarı çıkartacağım.
Niye?
Görüyorsunuz.
Nasıl çıkartacaksın?
Bu şekilde dışarı çıktı ve yanmış oldu.
Oo. Ama daha devam edebiliyoruz.
Evet.
Gördünüz arkadaşlar.
Devam edelim. Şimdi bunu da kaldıralım.
Biraz sumo birazcık zor sadece. Birazcık değil mi?
Evet. Bunu da kenara kaldıralım.
Şuraya kaldırayım. Annemin adısını bilmiyorsunuz değil mi? Bu şu bu şunu sen koy. Artık
Puzzle'larımızı hızlı hızlı anlatalım Buğlem. Açmana gerek yok.
Bu da, bu da bizim böyle puzzle'ımız.
O kaçlık? yirmi dörtlük bir puzzle'ımız.
Barbie'li.
Evet, dev puzzle.
Barbie'li.
elliye yetmiş, yirmi dört parça puzzle'ımız.
Ben bunu bir arkadaşım getirdi. Adı da Gökay.
Gökay doğum gününde hediye etmişti değil mi?
Uğur böcekli.
Evet. Tamam.
Şimdi şuraya koyalım.
Yan tarafını da koyabilirsin.
Ne?
O nasıl bir puzzle? Bu kaçlık? iki yüz otuzluk bir puzzle.
Göstereyim içini.
Normal gösterme. Şey, resmini göstersen yeterli Buğlem. iki yüz otuzluk bir puzzle'ımız. Evet. Diğer puzzle'ımıza geçelim. Puzzle'lara geç. Puzzle'lara devam et.
İki çok var puzzle valla.
Bu pony.
Ben de. Poniş.
Pony'li bir puzzle. Resmini göster. Açmana gerek yok Buğlemciğim. altmış parça.
Buradan açalım.
Bu da pony'li bir puzzle'ımız.
Şunu da şuraya koyalım.
Evet. Diğer puzzle'ımız
Elsa, Anna.
Elsa ve Anna'lı.
Bir, iki, üç, dört tane var.
dört ayrı puzzle. Kaç parçaydı bunlar?
Bu sen bakar.
<clears throat> Yani bunu açmana gerek yok. Sadece kutusunu göstersen yeter Buğlemciğim. yirmi dörtlük, otuz altılık, kırk sekizlik ve altmışlık. Frozen'lı bir puzzle'ımız. Bu son puzzle'ımız herhalde değil mi?
Hayır, daha var mı?
Puzzle yok şu an için. Akıllı tavşan Momo. İki yapboz bir arada. Bu kaçlık? on ikilik ve yirmi dörtlük bir puzzle'ımız.
Şunu şuraya al bakalım.
Arkadaşlara da gösterelim. on iki ve yirmi dörtlük.
Bu da bir çok bir
Buğlem puzzle yapmayı çok seviyor. Bu sihirli düğmeler, bunu annesi sanırım yüz bir ya da BİM'den aldı.
yüz birden almış.
yüz birden mi almıştı? Evet. Bir aç istersen göster arkadaşlar nasıl bir oyun olduğunu gösterelim.
Bir gösterelim, oynayayım mı ben bir kere göster.
Yani oyun oynaması çok uzun bir video olur. Oyun oynamasını arkadaşlar isterse yoruma yazsınlar.
Yoruma yazsınlar.
Onu oynayabiliriz.
Şimdi bakın. Beni dinleyin. Bunu buraya mesela istiyoruz. Orada bir tane sihirli düğmeler var.
Mesela burada değişik kartlar var. Mesela uçak, ondan sonra araba, kelebek.
Bunları koyuyoruz.
Bunları bu ekrana koyuyoruz ve burada renkli düğmeler var.
Ben
Şu şekilde.
renkli. Elimde şu an elim.
<clears throat> Renkli düğmeleri olması gereken yere, ağaç mesela yeşil, yeşile koyuyoruz. Bu şekilde evi tamamlıyoruz.
Kırmızı.
Ondan sonra ekranı çıkarttığımız zaman güzel bir ev, ağaç, Nasrettin Hoca manzarası bizi görmüş oluyor.
Baba istersen devam edelim.
Evet, diğer kutuya devam edelim.
Şimdi koyayım içine. Bir tane kalmış.
Onu da koy.
Koyar mısın?
Tamam, onu da ver.
Ben en sevdiğim oyunu alacağım şuradan.
Devam et oradan, oradan devam et.
Tamam.
Oradan devam et.
Mikrofonu.
Mikrofonu var Buğlem'in. Bunu da küçükken almıştı ve çok sürekli kullandığı bir alet.
Böyle koy.
Oyuncak diyeyim ben size. Çalıştır bakalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Alo. Alo. <laughs>
Şarkı söyle bari bize.
Hayır.
Söylemek istemiyorsun. Tamam.
Çünkü e, bunu vakit yapmayalım. Çünkü daha gece çekiyoruz.
Evet, gece ses de yapmayalım değil mi?
Evet. Çok ses çıkarsa herkes uyanır. Ben korkuyorum.
Evet. Sıradaki.
Görüyor musunuz?
Bu beşli oyun seti. İçinde neler olduğunu ben size söyleyeyim.
Ben göstereyim arkadaşlarıma. Ben kırmıştım.
Evet, bu ben bunu kırmıştı. Sen de bana kutusunu ver. Sen onunla bakarken. Bunun içinde tavla, santranç, kızmabrader, solo test ve dama oyunu var. Beşi bir yerde bir oyun seti.
Yeşilleri mesela yeşile koyacağız. İki tane seçenek var. Yeşili yeşile koyacağız.
Evet, şu an kız, kızma biraderi anlatıyor.
Mavi mavi maviye koyacağız. Sonra da e, bunlarla da böyle oynayacağız. Bir de bir gösterelim mi arkadaşlarıma?
Evet, bu da değişik bir oyun setimizdi. Yok, çok video uzar.
Tamam.
Daha sonra gösteririz.
Siz de isteyin bunu yazmaya.
Evet.
Al bakalım.
Jenga geliyor. Jenga.
Evet, Jenga kutumuz.
Biz Jenga istemiştik ama kutu oyunu istedi şimdi. Hani ben
Aslında biz evet biraz önce Jenga oynayacaktık ama Buğlem'le. Ama dedik böyle bir video çekelim. İyi ki de yapmışız yani. Jenga öyle oynanmaz ama. Buğlem bunu direkt Lego olarak galiba.
<laughs> hiç evi bozmadım. İki katlı.
Evet. Diğer oyunumuza geçelim istersen Buğlemciğim.
Dur bir dakika baba. <laughs> Tamam, şimdi geçelim.
Bu da Jenga'ydı. Bu da hamburger seti.
Hani bu da
Bunu da yüz bir ya da BİM'den almış olması lazım.
şunu çıkartıyoruz. Böyle takılıyor.
O galiba şeyi, çi, keki.
Ve
Hamburgeri var içinde. Kutusunu göster arkadaşlara.
böyle göstereyim.
Burada biz hamburgercilik, burgercılık oynuyoruz Buğlem'le. Şöyle bir şef seti.
En son olarak kalan. Bak şimdi oynayabiliriz çünkü bir son bir tane kalmıştı.
Diğer oyunumuzun ismi de hedef, hedef oyunu.
Defer.
üç, dört, beş şeklinde.
Hadi baba sen oyna. Şimdi bir tane oyun kalmıştı.
Burada maksat çapraz ve düz bir şekilde sırayla araya başka bir renk olmadan üçlü, dörtlü ya da beşli yapabilmek.
Ama şu an biz de beşli yapmaya çalışıyoruz. Ay dört, ay üçlü yapmaya çalışıyor.
Buğlem, ben oradan gözükeceğim için sen beyazları da koy. Arkadaşlara göstermiş oluruz. Sırayla bir kırmızı oyna, bir beyaz oyna.
Kırdı benim mesela baba.
Kırmadın, devam et sen kırmızı koymaya. Evet, yan taraflara da oyna. Üç, üçlü yapmaya çalış yani.
Ben üçlü yapmaya yapacaktım, yapamadım. Şunu şuraya koymadım. Kırmızı. Şunu şuraya atacağım. Seninkini de şuraya atacağım. İstediğim yere atabiliyorum şu anda. Üçlü yaptı.
Evet, üçlü yaptı. Buğlem üçlü yaptı ve oyunu kazandı. Bu şekilde bir oyunumuz. Bunu üçlü de oynayabiliyorsunuz, dörtlü de oynayabiliyorsunuz, beşli de oynayabiliyorsunuz.
Beşli. Onlu.
Onunla olmaz. <laughs> Bu şekilde kutularımızı sizlere gösterdik.
Bu kadar işte.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz
Kanalımıza yorum atmayı
like butonuna basmayı unutmayın.
unutmayın.
Yorumlarınızı da yazmanızı bekliyoruz. Arkadaşlara bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar lütfen benim bu video sizin için yaptığınız bu video siz istemişsiniz. Biz bu baktık yorumdan. Biz de yapalım dedik gece saatinde.
Evet. O zaman görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Bye bye.